Gidermeye çalışıyoruz. Ben huzurunuzda Sarıcan Belediye Başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten Sarıcan'ın bütün sıkıntılarıyla alakalı çok yakından takip ediyor bütün sıkıntılarını. Malumunuz belde belediyelerinin ekonomik durumu hizmet etmeye yetmez. Yetmiyor. Çünkü böyle bir sıkıntı var. Zaten belde vasfını kaybeden pek çok belde, pek çok ilimizde kapatıldı. Çünkü bu sıkıntılardan kaynaklı. Ama Sarıcan Belde Belediye Başkanımız bütün imkansızlıklara rağmen hakikaten çok ciddi hizmetler yaptı. O kaynaklar olmayan kaynağı bir şekilde buldu, buluşturdu. Bunun çözümüyle alakalı da elbette bizim katkımız oldu. Milletvekili arkadaşların katkısı oldu ama katkının olabilmesi hazırlığa bağlı. Ben onu demin Karakoçan'da da söyledim. Birisi düşünecek, çalışacak, hazırlayacak, getirecek, siz çözeceksiniz. O yüzden ben kendisine asıl teşekkür ediyorum. Bu hizmetlerle bu beldemizi buluşturduğu için.